Sevgili Mengenler, bugün yine büyüklerimizden acı bir kayıp içerisindeyiz. Belediye Başkanımız Sayın Vural Turan Bey'in Kızılcahamam'da Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey'in programında olması hasebiyle kendisinin, kendilerinin selam ve saygılarını ileterek bugünkü tören programını meclis üyeleri olarak bizler gerçekleştiriyoruz. Kıymetli hemşehrilerimiz, gün geçmiyor ki ilçemiz veya köylerimizden gelen ölüm haberlerine bugün de Mengen'imizin gülen yüzü, insanımızı önce tebessümüyle, samimi iletişimi ve sosyalliğiyle psikolojik tedavi eden, sonrasında esas muayenesini yapan güvenilir bir şahsiyet. Kıymetli hocamız Hamdullah Kellecioğlu Hakk'ın rahmeti kavuşmuştur. bin dokuz yüz seksenli yıllardan bu tarafı ilçemizde yaşayan, görev yapan, Mengen'de evlenen, gerçekten Mengen'i seven ve Mengen'den hiç ayrılmayan, adının diğer il ve ilçelerde duyulmasıyla diğer il ve ilçelerde hastaları Mengen'imizde kabul eden kıymetli büyüğümüz Doktor Mustafa Hamdullah Kellecioğlu acı kaybını hep beraber yaşıyoruz. Kıymetli hemşehrilerimiz, Allah'ın kendisine rahmetiyle muamele eylesin. Bugün akşam saat on birden sonra Alanya'ya, kendi evine, memleketine gitmek üzere belediyemiz tarafından araç tahsis edilmiştir. Gitmek isteyen arkadaşlarımız, hemşehrilerimiz isimlerini belediyemize yazdırırlarsa en azından kaç kişi gideceğini, ne kadar bir araç tutmamız gerektiğini bize önümüzü görmüş oluruz. Şimdi vazifemizi yapmak üzere saygı, sevgi, hürmet hepimiz bizlere buluşuyor. Bununla beraber duamıza geçmeden önce, hocamızdan da bir Fatiha dinlemeden önce kıymetli hocamız hakkında, kıymetli büyüğümüz hakkında, doktorumuz hakkında sizlerden de aranızdan bir iki bir söz söylemek isteyen, kendisiyle yaşanmış anılarını paylaşmak isteyen hemşehrilerimiz varsa duygu ve düşüncelerini ifade etmek. Yoksa kıymetli hocamızdan bir Fatiha isteriz. Hocam.
Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim bi bereketi Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbel alemin, huzuruna divan durduk, el açıp duaya boyun lütfen ve keremen dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, bugün senin sonsuz ve engin rahmetine tevdi etmiş olduğumuz Hamdullah Efendimiz'e rahmetinle muamele eyle. Kendileri Peygamber Efendimizin şu hadisi şerifince hayrun nas men yenfa'un nas, İnsanların en hayırlısı insanlara en faydalı olandır düsturuyla okulundan mezun olduğu günden itibaren bu güzel şehrin bu güzel insanlarına hizmeti şiar edinmiş ve insanlara en faydalı olmak üzerine çalışmış abimizden kendilerinden razı ol Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, taksiratını affeyle, seyyiatını hasenatına tebdil eyle, sevenlerine ve yakınlarına sabır cemil ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, Hamdullah abimiz gibi daha önceki senelerde rahmet-i Rahman'a tevdi etmiş olduğumuz Mustafa Körpeoğlu abimiz gibi Mengen'e ve güzel insanlara hizmet edecek nesillere ve insanlara sahip olmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Bu güzel insanların yapmış olduğu hizmetlerden bizlere de nasiptar eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, bu güzel vatanımızın birliğini, beraberliğini, kardeşliğini daim eyle. Ya Rabbel Alemin, uzaktan yakından cenazemize teşrif edip Hamdullah abimiz için el açıp amin diyen kardeşlerimizin de geçmişlerine rahmetinle muamele eyle. Onların da cennetinle cemalinle müşerref eylediğin kullar zümresine dahil eyle ya Rabbel Alemin. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, dualarımızın kabulü, günahlarımızın affı için Hamdullah abimiz ve cümle geçmişlerimizin ruhu için senin rızan için El Fatiha ma'as-selavat.
Allah rahmet eylesin. Katılmanız için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Evet, Mengen'de Evet, Mengen'de e, uzun yıllar görev yapmış olan Doktor Hamdullah Kellecioğlu bugün mek, e, rahmete kavuşmuş. Bizler de mekanı cennet olsun diyoruz. Belediye, Mengen Belediyesi önünde bir program yapıldı. Gıyabında bir program yapıldı. Bu programı e, ve bu anları sizlerle paylaştık. Geleceğe anı bırakma düşüncesiyle sizlerle paylaştık.
Kendisi memleketi olan Antalya e, şehrine defnedilecek. bin dokuz yüz seksenli yılların başından beri Mengen'de e, görev yapan, e, özel muayenehanesinde, polikliniğinde insanlara uzunca uzun süreler hizmet veren, sadece Mengenlerin değil, e, çevre ilçe ve ilde, illerde, şehirlerde e, çok sayıda insana şifa olan çok değerli bir insandı. Tekrardan Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyoruz. E, Mengen'den e, Mengen Belediyesi araç kaldırıyor. E, anonslarda bunu bildirdiler. İlerleyen saatlerde e, aracın nereden kalkacağı, saat kaçta kalkacağı muhtemelen tekrar duyurulur. Düşünenler olursa da bizler de bunu tekrar e, duyurmuş olalım. Tekrardan Doktor Hamdullah Kellecioğlu'na rahmet diliyoruz. Mekanı cennet olsun.
Evet, e, şimdi belediye önünde yapılan tören yerindeyiz. E, bugün Mengen için üzücü bir gün. Mengen çok önemli bir değerini kaybetti. Doktor Hamdullah Kellecioğlu hem Mengen'de hem bu bölgede, Mengen'in çevre ilçeleri ve e, illerinde çok değerli bir hekimdi. E, yıllarca bu bölgedeki insanlara hizmet verdi, şifa dağıttı. Gerek e, gülümsemesiyle, gerek insanlara olan yaklaşımıyla, e, onun yanına hasta gittiğiniz zaman sadece onun tavrı ve ilgisiyle bile e, biraz iyileşip çıkıyordunuz zaten, ilaçları kullanmadan bile. E, kesinlikle yeri dolmayacak bir insanı kaybettik. Bir süredir rahatsızdı biliyoruz e, ama e, Mengen için gerçekten çok büyük bir kayıp. E, doktorumuza rahmet diliyoruz. E, şu anda birçok insan çok üzgün gerçekten.
Ailesine sabırlar diliyoruz.
Ailesine, sevenlerine sabırlar diliyoruz.
Mengen'de çok sevildi.
Çok.
Mengen'e çok hizmet etti. Çok değerli bir insandı. Ee, buradan katılacak olanlara da e, hem ailesine selamımızı iletmesini hem de e, Mengen için çok değerli olduğunu tekraren söylemesini de istiyoruz.
E, yakın zamanda yanına uğramıştım. E, dedim ki doktorum büyüdüm diye çikolatamı vermemezlik yapmayın lütfen dedim. Hemen buzdolabını açtı yeniden. Tabii ki dedi, büyüseniz de siz benim yine evlatlarımsınız dedi ve yine çikolata ikram etti.
Ee, küçüklüğümüzden en çok hatırladığımız çocukları oradan hiç e, çikolatasız göndermezdi.
Ama şu anda biz
Bu bile ne kadar e, böyle insan sevgisiyle dolu bir davranış. Bence varlığıyla, bence varlığıyla hem e, insanları hekim olarak iyileştirdi, hem de duygusal olarak çok güzel şeyler e, kattı insanlara. Çok sevilen, çok değerli bir insandı. Hayat, hayat böyle bir şey. Maalesef.
Ses az geliyor, buradan doğru da söyleyelim.
Yap böyle değil mi?
Evet. Maalesef hayat hepimiz için bu şekilde ilerliyor, ilerleyecek. Efendim, şu an gitmez ama daha sonra gider. Bir şey mi söylemek istiyorsun? Evet.
Değerli hocam, araç bilgisini de söyleyeyim.
Evet. E, araç bilgisini verelim.
Belediye önünden
Belediye önünden e, saat on bir, on bir buçuk, yani on bir diyelim.
saat on birden sonra
Gelmek isteyenler saat on birde gelebilirler. E, araç kalkacak.
Evet, evet, evet.
Belediye önüne gelebilirsiniz gitmek isteyenler. E, bu bir vefadır, bir borçtur.
Mengen
E, onu da gösterebilir miyiz? Mengen onu her zaman e, hem e, iyi, çok iyi hekimliğiyle hem de bu gülen yüzüyle hatırlayacak. Çok değerli bir insanı kaybettik.
mekanı cennet olsun.
Bir röportaj da ben yapayım.
Tabii söyleyebilirsin.
Ses biraz yüksek.
Evet, kıymetli hemşehrilerim.
Yüksek ses.
Bugün yine Mengen'imizin çok kıymetli bir değerini kaybettiğinin üzüntüsü içerisindeyiz. Şimdi belki sizler benden daha fazla haşır neşir içerisindesiniz. Belki benden daha fazla gülüyorsunuz veya oturdunuz sevinmişsiniz. Evet, biz de oturduk, biz de sohbet ettik, biz de sevinmiştik. Bizim yaşadıklarımız biraz daha farklı, biraz daha e, projeli, planlı, hep farklı üzerinde bizlere yaklaştı. Çalışmalarımızı hiçbir zaman köstek olarak görmedi, başarı, başarı olarak gördü, değerlendirdi ve itme gayreti içerisinde oldu. Kıymetli abimizin kişisel olarak, bireysel olarak, doktor olarak çok farklı yapısı vardı. Neydi bu? Bir kere iyi bir psikolog, psikologtu. Yani bir hasta muayenenin, muayenehanesine girdiğinde önce bir psikolojik olarak tedavi ederdi. Anacığım nasılsın? Kardeşim hoş geldin. Vay evladım, vay baba sultan nasılsın gibi samimi yaklaşımlarıyla önce bir güven verirdi. Yani doktor olmanın ötesinde insanlığıyla, iletişimiyle bir güven verirdi. Bu Bir sıfır değil birkaç sıfır kendisi öne geçiyor, geçiriyordu. Bunun yanında çocuklarla, çocukların muayenehanesinde çocuklara farklı yaklaşımla, işte çikolata ikramıyla, efendim yanağını sıkmasıyla, çenesini sıkmasıyla, e, doktorluğun ve hastalığın kötü ve yanlış bir şey olmadığını, doktora gelmenin yanlış bir şey olmadığını anlatırdı. Yani bir sevecenliğiyle, bir samimiyetiyle fark oluşturuyordu. Bunu her zaman başarmıştır. E, bunu kendi çocuklarımızı getirdiğimiz zaman da bu farkı biz de gördük, biz de yaşadık. Sağ olsun. Gerçekten bizden fazla bir Mengen sevdalısıydı. Ee, belki biz onun yanında bazı konularda eksik de kalmış olabiliriz. Biz her ne kadar Mengenliyiz, Mengen'in için işler yapıyoruz, gayret gösteriyoruz, emek veriyoruz, mücadele ediyoruz ama onun davranışları, onun iletişimi, onun yaklaşımları, onun yapmak istedikleri, onun projeleri gerçekten belki o bizden fazla Mengenli olmanın e, yansımasıydı. Allah rahmetiyle muamele eylesin, mekanı cennet olsun. Biz de Mengen Belediyesi olarak üzerimize düşeni, Mengen'imize hizmet etmiş olan bir değerin kaybetmesinin üzüntüsüyle kendisine burada bir tören düzenledik. Kendisini yad ettik. İnsanlarımızla adeta vedalaştırdık. Bu sırada biz vesile olduk. Yapacak bir şey yok. Her şeyin sırası gelen, takdiri zamanı gelen gidiyor. Her şey takdir ilahi. Allah rahmet eylesin.
Dayım ruhun şad olsun.
Evet, mekanı cennet olsun diyoruz tekrardan.